Gel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Öncelikle geçmiş olsun. Umarım kız kardeşiniz Safiye Hanım'ın durumu iyidir.
Şimdi iyi hocam. Sağ olun.
Evlilik haberine çok sevindim. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Önemli görüşmeler yapmak üzere Irak'a gidiyorum. Düğününe katılamayacağım için gitmeden uğramak istedim.
Sizin de olmanız şeref verirdi hocam. Ama şartlar bunu gerektiriyorsa yapacak bir şey yok. Buraya kadar gelip güzel dileklerinizi sunmanız benim için kafidir.
Bu aşamada hiç zaman kaybetmeden yol almamız bizim için çok önemli.
Ters giden bir şey yok umarım.
Bilakis Akiflerin bölgede kazandıkları başarı elimizi güçlendirdi. Ben şimdi daha rahat hareket edebileceğim.
Kolay gelsin ve yolunuz açık olsun hocam. Ha bu arada Yasin'in komutasındaki Siyah Sancak ekibinin size eşlik etmesi yerinde olacaktır.
Hı hı.
Tamam gözüm. Hadi sen hallediver şu işi.
Abinin düğün haberi gazeteye çıkmış Erhan.
Biliyorum Cahit. Nikah dairesindeki elemanlardan sızmış haber.
Ne demek sızmış haber Erhan? Söylemediniz mi? Kim böyle bir şey yapmaya cesaret edebilir?
Kimse cesaret edemez. Her şey kontrol altında. Merak etme sen.
Tamam, madem haber sızdırıldı, bari düğün mekanını söylemeseydiniz.
Düğün o mekanda yapılmayacak. Her şey kontrol altında Cahit. Sen rahat ol. Söz senin düğününde de organizasyon işini ben yapacağım.
Hocam yolunuz açık olsun. Kolay gelsin.
Sağ olun. Size de şimdiden bir ömür mutluluklar dilerim.
Teşekkür ederim. Safiye'den haber var mı Cahit?
Taburcu edecekler abi bugün. Bizi bekliyorlar.
O zaman biz de çıkalım.